Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne yapıyoruz Ertuğrul?
Brookhaven gizemlerini deniyoruz.
Bu bölümde birbirinden farklı Brookhaven gizemlerini deneyeceğiz. Bakalım bu gizemler söylendiği gibi çalışıyor muymuş yoksa çalışmıyor muymuş? Ertuğrul, senin bu gizemler hakkındaki düşüncelerin ne?
Bence bunlar çok çirkin şeyler. Bir an önce denemeliyiz.
Evet, ben de bu gizemler için en az sizler kadar meraklıyım. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız hadi gelin gizemleri denemeye başlayalım. Ertuğrul, şu benzinliğin oradaki market var ya, biliyor musun orayı?
Ha, biliyorum işte orayı.
Oradaki gizem hakkında bir fikrin var mı peki?
Var var.
Biliyor musun sen oradaki gizemi?
Biliyorum.
Nasıl bir gizem var orada?
Gel beni takip et.
Tamam, hemen şöyle araçlarımızı atlayalım. Ben kaykayla geliyorum. Burada bir gizem varmış ve Ertuğrul o gizemi biliyormuş. O yüzden gel bize göster Ertuğrul. Ben bilmiyorum çünkü.
<laughs> Gel bakalım, gel gel.
Geliyorum, arkandayım. Evet, nasıl bir gizem var şimdi burada?
Aç buraları aç.
Açtım, sen bende de açıldı. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, nereye gittin?
Buraya gittim bak.
Aa, gizli bir oda var ha burada.
Geldim.
Vay! Arkada gizli bir bölme varmış. Acaba burayı niye yapmışlar ve burada ne saklıyorlar?
Ben şimdi yere çıkış nasıl biliyor musun?
Nasıl? O da böyle geldiğimiz gibi değil mi?
Evet.
Zıplayarak. Evet, bu benzinliğin gizemi bu şekilde. Arkada gizli bir oda var. O odanın niye olduğunu ama henüz kimse bilmiyor. Şimdi gelin diğer bir gizemimize geçelim. Peki Ertuğrul, buranın içindeki gizem hakkında bir fikrin var mı?
Yok.
Yok. O zaman onu gel ben sana göstereyim.
Ben orayı bilmiyorum.
Gel gel, şimdi sana göstereceğim. Öncelikle buradan yukarı çıkmamız gerekiyor. Bak, burada gizemli bir duvar var. O duvarı açmak için şuradaki butona basarsak. Evet, açtık şu anda. Buradan yukarı çıkabiliriz. Gel benimle, gel gel gel.
Bak şimdi.
Yukarı çıktık mı? Atla. Burada bir para basma makinesi görüyoruz. Bu makineyi çalıştırmamız lazım. Şuradan o makineyi de çalıştıralım. Gelsin paracıklar. Fakat bahsettiğim gizem tam olarak bu değildi.
Bayağı bir para geliyor.
Evet, bayağı bir para geliyor. Paralarımızı saçmaya başlayabiliriz böyle sonsuz para makinesi. Çocukken hep böyle para basma makinem olsun, istediğim her şeyi alayım istemişimdir. Gerçi hala istiyorum ama olsun. Şimdi buradan aşağı iniyoruz çünkü asıl olay bu değildi.
Şimdi ikinci olay.
Şuradan tıklayıp Ertuğrul, sürekli sana tıklıyorum buradan çıkacağım diye. Buradan çıkıyoruz ve bu odaya geliyoruz. Ertuğrul, bu odada bir farklılık seziyor musun şu an?
Sezmiyorum.
Değil mi? Bir farklılık yok. Peki ışıkları kapatır mısın rica etsem?
Kapatırım.
Sen bir git de ışıkları kapat. Bakalım o zaman bir farklılık olacak mı? Evet, burada gizli bir mesaj beliriyor arkadaşlar. Özel teşekkürlerini iletiyormuş bunu yazan kişi buradaki isimlere. Bunların kim olduğu hakkında bir fikrim yok. Sen tanıyor musun bunların kim olduğunu?
Tanımıyorum.
Muhtemelen önemli kişilerdir ama. Buradaki gizem de böyleydi. Hadi gidip şimdi diğer gizemlerin peşine düşelim.
Ben şimdi sana bir gizem göstereceğim.
Hadi canım, ne göstereceksin?
Valizini al.
Valizimi mi alayım? Tamam, hemen alıyorum valizimi.
Ben de Hop.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gel.
Nereye gideceğimizi söylemeyecek misin?
Sürpriz.
Sürpriz, tamam. Bakalım Ertuğrul'un göstereceği gizem neymiş?
Koş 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 koş.
Koşuyorum koşuyorum. Havalimanına geldik.
Gel.
Ya söylesen artık, merak ettim.
Sürpriz.
Allah Allah.
Gel metro.
Tatile falan mı götürüyorsun beni?
Yak yak.
Tamam gidiyoruz. Evet. Uçağın içine de girdik. Hala Ertuğrul'un peşindeyim. Sağa sola gidiyorum. Ne yapıyorum? Burada mı gizem var? Nerede var?
Dur bir dakika, yanlış yana gitti.
<laughs> Şu anda uçak kokpitine doğru gidiyor Ertuğrul.
<laughs>
Şimdi
Boyunu küçülte.
boyumu küçülteyim. Tamam, küçültüyorum. En küçük mü?
Evet.
Uçağı böyle mi süreceğiz yani? Taktik bu mu? Gizem değil ki bu.
Yok gizem var gizem.
Tamam geldim.
Şimdi iyi izle benim taktiği.
Taktiğini iyi izliyorum. Aa, yatak fırlattın oraya. Ne, yatakla bir yere mi çıkıyoruz buradan?
Yap.
Yatayım, benim yatağımı Ertuğrul koydu buraya. Nasıl yatacağım? Ama sen bu yatağı koyacaksan da yanlış koydun bence Ertuğrul.
Bak.
Ha, bir dakika, çıkabildin mi? Çık da ben de yatayım. Evet, şöyle bir yatmayı becerebilirsem artık. Ha, yattım. Aa! Bu uçak yani havadan uçmuyor muymuş? Bizi kandırıyorlar mıymış?
Evet.
Arkadaşlar aslında Brookhaven'daki uçak hiçbir zaman yukarıdan gitmiyormuş. Hatta yerin altındaymış gördüğünüz gibi. Ama biz ne sanıyorduk? Uçak havadan uçuyor zannediyorduk. Bu bir yalanmış. Ertuğrul bu gizemi böyle açığa çıkardı. Helal be Ertuğrul.
İşte benim gizemim, ondan bahsediyorum sana.
Tamam gel o zaman ben sana çok şaşıracağım bir tane gizem göstereyim. O zaman da aklın başına gelsin.
Tamam.
Gel benimle.
Geliyorum, bekle beni.
Tamam, madem buralardayız fazla uzağa gitmeyelim o zaman. Sen şu otelin üst katlarındaki gizli odalardan bir haberin var mı?
Yo.
Tamam, o zaman sana göstermeme izin ver. Bunun için ihtiyacımız olan şey bir merdiven öncelikle. Merdivenimizi koyuyoruz.
Koyduk şimdi.
Zıplayıp şöyle bir yere yatak koymamız lazım ama ben birazcık fazla yukarı koydum. Tabii ki de bunu düzgün bir şekilde koyabilmemiz gerekiyor Ertuğrul. Böyle benim koyduğum gibi koyarsan olmayabilir. Heh, şuna zıplayabilir miyim acaba ben ya? Aha! Gördün bak nereye geldim bir anda. Burada gizli bir oda var, zıpla sen de gel hemen.
Gördüm.
Bekliyoruz seni de. Evet, Ertuğrul da geldi. Nasıl ama? Burada gizemli bir çatı katı var.
İyi.
Burada arkadaşlarınla herkesten saklanabilirsin. Oyunlar bile oynayabilirsin hatta. Baksana, mangal bile yaparız ya burada. <laughs> Yak sen ateşi, ben de etleri koyayım. Böyle bir yer olduğunu biliyor muydun sen Ertuğrul?
Bilmiyordum.
Ya.
Bu da bir şey değil. Ben şimdi sana bir şey göstereceğim, çok alacaksın.
Ciddi misin? Hadi göster o zaman. Reset karakter çekip meydana gidelim. Evet, ne yapıyoruz şimdi Ertuğrul? Nereye gitmemiz lazım?
Gel beni takip et.
Tabii ki.
Hatta
Ne oldu?
ışınlanalım oraya.
Nereye ışınlanacağız?
Ya, ışınlanacağız. Ben sana bir şey göstereceğim.
Buradan mı ışınlandın? Nereye gittin sen? Ha, buradasın.
Tamam.
Gel ben şimdi sana.
Bu gizem bir evin içinde falan mı?
Evet. Bak şimdi iyi izle.
Ertuğrul bir... Evet, evini çıkardı Ertuğrul. Bu evde bir gizem olduğunu söylüyor. Ben de merakla peşinden gidiyorum.
Bekle bekle.
Havuzun başına geldi. Aşağı niye atladın?
Bak şimdi iyi izle.
Ben de atladım. Ha, nereye gidiyorsun sen? Oo!
Bak.
Vay! Havuzun altında gizli bir oda he?
Gördün mü sen nasıl beni?
Evet, burada arkadaşlarınla gerçekten çok iyi bir şekilde takılabilirsin. Onu da görmüş olduk.
Şok oldun değil mi?
Gerçekten hayretler içerisindeyim şu an yani. Bu nasıl olabilir diyorum. Ben bunun altında kalmam Ertuğrul. Reset karakter çekmeni istiyorum senden. Sana inanamayacağım bir şey göstereceğim şimdi.
Göster bakalım.
Gel de bir aklını başından alayım senin. Şimdi bak, buraya oturuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Oturuyoruz, bak altta ne geldi? Koltuk geldi. Sen de karşıma oturur musun benim?
Oturayım.
Sana da koltuk geldi mi?
Gelmedi bana koltuk.
Gelmez tabii, buraya oturman lazımdı çünkü.
<laughs> Oturdum geldi.
Şimdi koltuğumuzu elimize alıyoruz. <laughs> Doritos'lu koltuk geldi bana. İkimizin de elinde koltuk var. Bak koltukla gezebiliriz. Benim koltuğuma oturmak ister misin?
İsterim.
Ben şöyle zıplayıp senin koltuğuna oturabilir miyim? Gel. <laughs> Zıpla zıpla. Hoppa, gezdir hadi beni. <laughs> Ertuğrul dışarı çık, dışarı. Kapıdan geçemiyoruz, çok büyüğüz. Dışarı çık, yanlış yere geldin. Önünü mü göremiyorsun?
Yok, önümü görebiliyorum.
Heh, nasıl ama Ertuğrul?
İyi. <laughs> Süper.
Süper değil mi? <laughs> Gel gel, birazcık da ben seni taşıyayım. Atla.
İyi.
Atla atla. Zıpla, otur, oturabilirsen hadi. Hadi Ertuğrul, çok zor değil. Oturman lazım artık.
Şimdi açacağım. Hop.
Heh. Bak böyle güzel. Mesela böyle yaparsam ne olur? Baksana.
Düşerim öyle, ne yapıyor?
Bak bak. Aha. <laughs> Oo, o ne oluyor?
Düşerim, ne yapıyor? <laughs>
Tamam, birazcık daha düş, bir şey olmaz. Ben seni oğlum yerden yere vururum bak. Böyle kafanı gözünü yerden yere vururum senin.
Acımıyor ki.
Bak ben burada düşmüşüm, bayılmışım. Sen hala oturup keyif yapıyorsun. Olacak şey değil. Peki ters taklatsam da... Oha! Şuna bak, ters taklatınca ne oluyor Ertuğrul?
Bak
Seni 5000 kere döndürüyorum böyle. Bak sen de yumruk bile atarım ben. Bu da böyle bir şey. Nasıldı ama, beğendin mi?
ben yandım.
Peki ben bunu bırakırsam ne olur? Aha sen düşüyorsun. <laughs>
<laughs>
Kafa aşağı çakıldığı yere. Şimdi sıra sende. Bana bilmediğin bir şey göster.
Otur şimdi buraya, sana göstereceğim.
İyi de bunu sana ben gösterdim zaten.
Bak çok farklı bir şey seninkinden yaptım.
E tamam, hadi ne yapacaksın göster.
Bak şimdi bak iyi izle.
Taksici mi yaptın koltuğu, ne yaptın, bu ne böyle?
Bilmiyorum koltuğu ne yaptım. Bak şimdi.
Ne yapıyor? Suya mı atacaksın beni? Ne yapıyorsun sen? Oo, ne yapıyorsun? Oha! Oha!
Dur dur, olmaz olmaz.
Daha ne olacak, daha ne oluyor?
Oho!
Zıpla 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 sürekli zıplayacağız şimdi, izle.
Evet, sürekli zıplayacaksak bekle ben yapayım o zaman. Dur dur. Sen benim koltuğuma otur. Lan nereye gidiyorsun? Gel gel benim koltuğuma otursana bir. Senin ne yapmaya çalıştığını anladım ben. Elindeki koltuğu bırak ama.
Tamam.
Evet, oturdu Ertuğrul. Şimdi burada zıplıyoruz sakin sakin. Hiçbir şeyimiz yok. Şöyle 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 yapıyordu. <laughs> Böyle böyle yaptıkça bak sürekli koltuğum değişiyor. Görüyor musun elimdekini değiştirdikçe?
Yerde yarım.
Bak bak seni bırakıp bırakıp geri <laughs> alıyorum Ertuğrul. Havaya atıp atıp geri alıyorum seni. <laughs> Bak havaya atıyorum, hop geri aldım seni, geri oturttum.
<laughs>
Uçuruyorum seni sürekli. Vay Ertuğrul, sürekli uçuruyorum ben. Ertuğrul baksana.
Niye yapıyorsun ama?
Vallahi bilmiyorum ki, şu an seni sonsuza kadar hapsettiğim gibi bak. Attım hop geri aldım. Bak bıraktım hop geri aldım seni.
<laughs>
<laughs> Bu da değişik bir şey. Tamam, şimdi sıra bende. Ben bir şeyler göstereyim şimdi sana. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs>
Gel benimle gel. Sen de birazcık oyun oynamaya gideceğiz şimdi.
Hani gizem gösterecektin, ne öyle?
Sen gel. Sen gel, abinin sözünü dinle. Gel bakalım Ertuğrul. Sen de burada birazcık işimiz var.
Geldim.
Mesela o motora otur. Aynen. Oyna birazcık. Nasıl, eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Beni bir de sırtına alır mısın?
Alırım.
Al bir abini sırtına al bir. Ben de geldim şimdi sırtına. Sen oynamaya devam et, tamam mı? Hiçbir şey yokmuş gibi oynamaya devam et.
Tamam.
Zınk diye gittik. <laughs> Bak nereye geldik bir anda motorla beraber.
Oha! <laughs>
Ya oyunu böyle bug'a sokarlar. Bunu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Gördüğün gibi hem oradayız hem buradayız şu anda.
Hem oradayız hem burada.
Bak zıpladım. Aa, oradaki motoru da buraya getirdik. Bir dakika, oradaki motor nereye kayboldu? Sen orada bekle, tamam, hareket etme sakın.
Tamam.
Ben bir an önce oraya geri gideceğim. Acaba oradaki motoru da mı götürdük? Sence oradaki motor yerinde duruyor mu?
Bence durmuyor. Bence onu götürdük daha uzaklara.
Şimdi öğreneceğiz. Bir bakıyoruz sen de oradaymışsın böyle. Şöyle bakacak olursak. Aha, motor yok. <laughs> Motor götürmüşüz.
<laughs>
<laughs> Motor da yok olmuş buradaki. Bayağı iyi. Gerçekten değişik. Sen şimdi geri gelmeye çalış bakayım, motor geri gelecek mi?
Motor.
Aa, sen bir anda buraya ışınlandın. Ama motor geri gelmedi.
Oh, motor.
Motor orada kaldı. Bir dakika, motor hala yukarıda mı orada? Asılı mı kaldı?
Bakalım bir.
Yaklaştık birazcık. Göremiyorum. Evet, motor galiba yokluğa karıştı arkadaşlar. Yani kayboldu gitti. Hiçbir yerde yok gördüğünüz gibi. Çok ilginç.
Motor buraya geldi. Şaka şaka.
Yo, motor sonsuzluğa gitti. O artık geri gelmeyecek. Unutun onu.
Benim yanıma ışınlan.
Sen buradasın zaten.
Gel gel gel.
Tamam. Ne göstereceksin?
Bak şimdi. Yani görünce anlarsın.
Merakla bekliyorum. Yine mi ev çıkaracaksın? Sen bütün evlerdeki gizemleri biliyorsun galiba.
Ben şimdi ışıklı evini çıkardım ya ben şimdi.
He.
Şimdi Gel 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 gel.
Ne oldu? Tarım mı yapacağız? Ne yapacağız? Duş mu alacağız burada şimdi? Ne yapacağız? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ben şimdi iyi izle. Sen de boş durma. Sen de birazcık kürek al kaz benimle.
Tamam. Aa, nereye gittin?
En aşağıya.
Ana. Nasıl gittin?
Kazdım kazdım öyle gittim.
Dur ben de geleceğim, merak ediyorum. Hemen şuradan biz de kazmamızı alalım. Kazmaya başlıyoruz. Gerçekten Ertuğrul gitti gerçi. Doğru bir gizem. Ben de gitmek istiyorum şu an. Hadi niye gitmiyorum ben?
Birazcık sabret, ondan sonra kaz git.
Allah Allah ya. Aha ben de geldim. Gizli kasanın oraya geldik. Vay. O zaman o kasanın hakkını verelim diyorum ben. Bom. Eyvallah, hazineyi de bulduk bu şekilde. <laughs> Bayağı iyiymiş ha bu oda. Baksana Ertuğrul.
Gördün mü benim gizemimi?
Bayağı bayağı iyiydi. Tebrikler. Tamam, şimdi sıra bende. Senle bir film izlemeye ne dersin?
İyi derim.
Reset karakter çek gel o zaman.
Ya ama gizemler bitti mi yani?
Bilmem, belki bitmiştir, belki bitmemiştir. Gel biz bir film izleyelim en iyisi, kafa dağıtalım birazcık. Sabahtan beri gizemlerle uğraşıyoruz. Her şey normal değil mi?
Normal normal.
Patlamış mısır ister misin?
Olur.
Gel o zaman al patlamış mısırını. Bak burada bir kod var, gördün mü?
Gördüm.
02551. Fakat bu kod ne işe yarıyor? Gel.
Gel de bakalım.
Buradan şimdi bir sinema odasına da girelim. Bak burada kodu yaz diyor. Kodumuz neydi?
Unuttum.
02551'di. Baktığımız zaman film değişti buradaki, gördün mü? Farklı bir film oynatılmaya başladı. Başka kodlar varsa onlarla başka filmler de açabiliriz Ertuğrul. Nasıl film ama, güzel değil mi?
Güzel. Oraya nasıl girdin?
Yandan girdim, oda var burada bak. Sen ne yapıyorsun orada, kafanı ne sokuyorsun buraya? <laughs> Bu şekilde değişik bir filmin gizemini de çözmüş olduk.
Sen ehliyetin var mı?
Var, senin var mı?
Benim yok ya. Hadi gel almaya gidelim.
Tamam gidelim. O zaman arabayı ben süreyim. Dünyanın en müthiş arabası. Atla ama çocuğum oturuyor, arkaya atla. <laughs>
Ama arkaya da atlayamıyorum.
Tamam o zaman çocuğu kaldırdım. Gel, kovdum çocuğu. Kovamadım. Çocuk otomatik geldi. Daha büyük bir araba çıkarayım o zaman, gel.
Tamam geldim.
Demek ehliyet almaya karar verdin ha, doğru mu?
Doğru.
Buradan mı alınıyor ehliyet?
Evet.
Tamam geldik. Şimdi ne yapacağız?
Ehliyet alacağım.
Tamam, nasıl alıyorsun ki ehliyeti, göster bakalım. Önce testi geçmen lazım. Gir bakayım, testi geçebiliyor musun?
Geçerim.
Evet, kopya vereyim mi?
Ver.
Vermem kardeşim, alabiliyorsan al, sonra insanlara insanlara çarparsın. Tamam, test bitti. Ertuğrul şimdi ne yapıyorsun? Belgeleri falan dolduruyor. Aa, kendi fotoğrafını koydu oraya.
<laughs>
Gizeme bak. Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Hayır sen yapmayacaksın.
Evet. Yapacağım yapacağım. Benim fotoğrafım olsun orada.
Yapmayacağım, yapacağım, yapmayacağım.
Hop. Evet, işte budur. <laughs>
Hop. Hey.
Oylama da yapalım buradan. Güzel. Ya benim fotoğrafım kalsın, bırak. <laughs> Evet, benim bildiğim tüm gizemler bu kadardı Ertuğrul.
<laughs>
Senin başka bildiğin gizem var mı?
Yok.
Bu videoda sizlere Brookhaven'daki gizemleri gösterdik. Eğer bu seri hoşunuza giderse bir sürü daha yeni gizemleri diğer videolarda sizlerle paylaşırız.
Arkadaşlar bu videoya 2000 like bekliyorum.
Ertuğrul Reis bu videoyu 2000 like bekliyormuş. Siz de onu kırmazsınız herhalde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.